Эту информацию и воспринимаем ее очень положительно.
Ruhban Okulu'nun açılabileceğine dair bilgi bize ulaştı. Çok olumlu bakıyoruz yani buna.
Tam da Türkiye'de Ruhban Okulu açılacak mı tartışmaları alevlenmişken Rus Ortodoks Kilisesi Patriği Kirill bu açıklamayı yaptı ama ekledi. Bu bilgiyi Başbakan'dan almadım, siyasilerden edindiğim izlenimimi aktardım dedi. Rus Patrik okulun açılması konusunda somut adım bekledikleri mesajını da verdi. Rus Ortodoks Patriği Kirill dikkat çeken bu açıklamasını Ankara'da Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yaptı. Göreve seçildikten sonra ilk ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştiren Kirill, Diyanet İşleri Başkanı ile görüştü. Tek verdiği mesaj Ruhban Okulu ile ilgili de değildi. İki ülke ilişkilerinin dinle de desteklenmesini istedi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu da küresel ekonomik krize dikkat çekti. Dini kurumlar da elini taşın altına koymalı dedi.
Bugün insanlığın küresel ölçekte maruz kaldığı sıkıntılar ve sorunlar, açlık, yoksulluk, küresel krizler, din adamlarının ve dini kurumların ürettiği sorunlar değildir. Ama dini kurumlar ve dini liderler bu küresel sorunların çözümünde elini taşın altına koymak ve aktif şekilde rol almak zorundadır.
Kirill Ankara'da Başbakan'la da görüştü. Antalya'daki Rus turistler için ibadethane talebini dile getirdi. Başbakan da gereken kolaylık gösterilecek mesajını verdi.
Çok iyi seviyede.
Görüşmede sadece iki ülke ilişkileri de yoktu. Kirill Başbakan'ın Davos'taki tavrını da gündeme getirdi. Sizi takdir ettik, konuşmanızı dinleyen Ruslar sizi ayakta alkışladı dedi. Ankara'daki temaslarını tamamlayan Rus Ortodoks Kilisesi Patriği Kirill ülkesine döndü.